Ee, üç buçuk dört saat sürdü sanırım otobüs. Şimdi Brüksel otogarındayız. Taksi bulduk.
Ortada ben yatabilir miyim?
Burada ben yatabilir miyim? Şimdi çıktık, şehir merkezine doğru gidiyoruz. Açıkçası burada bir gün kalacağımız için bir plan yapmadık, bir rota oluşturmadık. Şöyle bir patates kızartması yiyebiliriz.
Bugün hanımefendi olmaya karar verdik.
Bugün hanımefendi olmaya <laughs> karar verdim. <laughs> Lady. Pretty lady. O yüzden gün içinde
Öf, balık koktu.
öyle değil, kibar. Hmm, bu koku da ne?
Oh my god.
Sanırım balık koktu. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Buralar çok tatlı duruyor. Yapraklar da dökülüyor. Küçük küçük ama çok tatlı. yetmiş euro. <laughs> Grand Palace'a gidiyoruz Brüksel'de. Merkeze geldik.
Have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Somebody said you got a new friend. As you love.
Patates kızartması yemeye geldik. Buradan sonra da waffle yiyeceğiz. Buraya geldik. Denemeden olmaz.
Tabaklar da var.
Patatesin güzelliğine bakın ve buranın sahibi az önce biriyle İngilizce konuşuyordu. Ee, direkt anladık, dedik ki ay düşüyordum. Bu Türk dedik yani. Sonra abi Türk müsün? Evet dedi. Yorumlarda buluşalım.
Bu da şey abla, ne olur abla, bir lira. Abla, ne olur abla.
Yok para. Yok.
Abla, şapkamı at abla, ne olur.
Always a loser, Claiming it was never a race, telling lies with a smile on the podium for second.
Şimdi bu waffle'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Belçika çikolataları. Çikolata aldık tabii ki <laughs> bundan ibaret değil. Çok tatlı çikolatalar aldık. Sonra gift paket dedim. Sanırım paket kısmını duymadı. Hediye çikolata istiyorum sandı. Tatlı tatlı yumurta hediyeler verdi. Göster hadi göster. Çalma sakın bak Eylül yumurtalarımı. Çok tatlı.
Benim yok.
Ya Belçika'da çok bir şey yapmıyoruz açıkçası. Çok müze gezesimiz yok diyebilirim. Çok yorulduk çünkü Paris'te. Ee, sadece serbestiz. Hediyelikler almaya çıktık. Mer- merkezi ge- geziyoruz. Konuşamadım. Merkezi, merkezi geziyoruz. Anın tadını çıkarıyoruz. Peki bunu bilir misiniz? Deyip yeni bir Türkiye başlıyor amca. Türk bu arada.
Ayda bir video çekmemi istedi. Ee, şu an sizlerle.
Oha, buradan çok güzel gözüküyor. Şu tarafa doğru çekeceğim beni. <laughs> Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma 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 hoş geldiniz. Bugün Belçika'dayız, Brüksel'deyiz. Şu sokakları görüyorsunuz. Ee, çok karakterize. Neyse.
Anlamını bilmediği bir kelime söylemişti.
Çaklıklarımı göstereceğim ve çıkaramadım. Neyse bir tanesini göstereyim.
Al bende.
Tam istemeyin, herkes almadım. Kapı var hala şurada. Teşekkürler, görüşürüz. Aa, şurayı çekelim. Teşekkürler.
Yani
Teşekkürler.
Gerçi ona bakacak biz aldığımız yerden içeri.
Yemek yemeye çıktık şimdi Grand Palace'ın e, meydanına tekrar gidiyoruz. Işıklandırma yapılmış. Ya aslında çok tatlı bir pembe mor arası bir ışık ama nedense telefonda böyle gözüküyor. Evet, şu an kısmen doğru ışık. Brüksel otelimizden çıkış yaptık. Bir günlük geldik. Bir günde Brüksel'i yani gezebildiğimiz kadar gezdik. Şimdi Hollanda için otobüse gidiyoruz. Arkadaşlar otobüsten indik. Aşırı soğuk Hollanda, çok soğuk. Şimdi taksi bulmaya gidiyoruz. Elimiz yüzümüz şişti. Bir buçuk saat falan sürdü sanırım otobüs.